Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Biliyorsun ki geçtiğimiz günlerde e, ülke
Adıyamanlı vatandaşlar yeni bir mutasyon ile etkisini tekrar artıran koronavirüse karşı aşı olmayı düşündüklerini açıkladı.
e, geçtiğimiz günlerde ülkemize koronavirüs aşısı geldi. İ- Buna karşı bakış bakış
Bugün itibariyle Türkiye'de birçok ilde dağıtımına başlanan aşı Adıyaman'a da getirildi.
geldiğinde e, vurulmayı tercih eder misin?
Ya şimdi her şey.
Vatandaşlar ise bazı şüpheleri olmasına rağmen aşı olmayı istediklerini, eski günlere dönmeyi beklediklerini aktardı.
Aşıya bakış açım yani bizim için iyi iyi olduğu için mecburen yani hep hep birlikte bütün ülke olarak mecburiyetten vurmak zorundayız. Çünkü kendimizi korumak amaçlı. Bu bunu yapmak için yani mecburiyetindeyiz. Canımızın yani nasıl diyeyim? Yani can güvenliğimizi sağlamak için mecburiyetten bunu vurmalıyız yani yapacağız bunu.
Çünkü e, geçenlerde mesela haberlerde şey görmüştüm. İlk defa canlı yayında denemişlerdi hemşire. E, iğneyi vurdur, vurdurduktan on beş dakika sonra bayılmıştı. Mesela kadından hala haber yok. Tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için vurdurmayacağım.
Henüz değil. Hani bu şu an bizim e, ülkemize gelen bu Sinovac diyorlar galiba, Çin aşısı. Hani onu olmayı düşünmüyorum. Çünkü hani biz haberlerden okuyoruz, şey yapıyoruz falan. Şu an e, bu şaibeli dedikleri tek aşı o ve bize de o geliyor. Hani olursa mesela ileriki dönemlerde, ki zaten o aşının da bize gelmesi iki üç ay bulacak. İleriki dönemlerde herhangi bir özel hastaneye diğer aşılardan, bu Alman aşısı olsun falan, onlardan gelmesi söz konusu olursa yaptırmayı elbette düşünüyorum. Öbür durumda e, şu ana kadar herhangi bir korona geçirmedim. Geçirmeyeceğim anlamına gelmiyor. Ama hani dikkat ediyorum, yasaklara uyuyorum. Böyle devam edersem gerekirse yaptırırım ama o da eğer hani başarısı söz konusu olursa, biz bunu gözümüzle görürsek. Ama eee, şeye güvenmiyorum, evet. Normal Türk açıklamalarına hiçbirine güvenmiyorum. Açıkçası Türkiye'de herhangi bir açıklamaya güvenmiyorum. Çünkü hiçbirinin tarafsız, objektif olduğuna inanmıyorum.
Yani iyi gelmesini de istiyorum. Devletimize, milletimize iyi olmasını düşünüyoruz. İnşallah da iyi olur. Bu zor zaman.
Peki e, bu kulaktan dolma bilgilere inanıyor musunuz?
Hayır, asla inanmıyorum yani. Bazıları diyor kötü geliyor, yan etkisi oluyor falan. Milletimiz bunu zaten e, deneme aşamasında olduğunu biliyoruz. İnşallah da iyi gelecek. Yani kulaktan dolma bilgilere inanmıyorum ben.
Aşı vurdurmayı düşünüyorum şu anlık. Ee, ama ilk önce Sağlık Bakanımız denerse e, ilerleyen süreçlerde biz de vurdurmayı düşünüyoruz. Ülkemize hayırlı olsun öncelikle. Dediğim gibi e, söylenenlere göre ilk önce Sağlık Bakanı vurulacak dediler. E, o vurulursa ilerleyen süreçlerde bir şey olmazsa ona güvenerek biz de vurulabiliriz yani.
Yani aşıya biraz güvenim yok doğrusunu ister. Hani bilmiyorum hani aşı ben vurulmam.
Bunun sebebi ne peki?
Sebebi ben o kadar yoğun şeyde bana bulaşmadı. Hani diyor ya bana bulaşmaz deme. Hani mesafeyi korursan işte Temizliği yaparsan bence herkes bunu yaparsa hiçbir şey olmaz. Ben o kadar yoğun insanların içine geçtim, yine bana bulaşmadı.
Ee, şöyle korona kapanların bağışıklık kazandığını düşünüyorum. Ayrıca ben e, Diyarbakır'a gittiğimde korona kaptım ve geçirdim. Onun yüzünden ben bağışıklık kazandığımı düşünüyorum ve bu aşıyı vurulunca bir şey değişeceğini düşünmüyorum. O yüzden vurmak istemiyorum. Aslında öyle değil, mutasyona uğradı virüs. Öyle diyorlar. Eğer gerçekten mutasyona uğradıysa daha atlatanlar olacaktır elbet. Bağışıklıkla ilgili düşünüyorum ben. Bağışıklıkla alakalı yani.